Judy'si, annesinin Judy'si, annesinin tombişi. Kız ısırma kız, ne yaptım ben?
Sizi doğru getirdim.
Kızım, ne yapıyorsun sen?
En baştan başladığımız yere getirdim bakın.
Çok güzel. Annesinin Judy'si, Judy Judy Judy'si, annesinin minnoşu, mini mini minnoşu. O çok tatlı bir Judy, Judy'lerin Judy'si, annesinin tombişi, tombiş tombiş boncuğu. Bu nasıl bir boncuktur ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şşt, ne yapıyorsun?
Kız var.
Hmm. Niye ısırdın bakayım? Ne yapıyorsun sen? Judy ne yapıyorsun? Hı? Yapacağım bir daha. Niye ısırdın anneyi bakayım? Niye anneyi ısırıyorsun? Annesinin Judy'si, Judy, Judy, Judy. Gel Judy. Judy gel buraya, kaçma. Senin minnoşu, mini mini minnoşu. O çok tatlı bir Judy. Judy senin minnoşu. Annesinin minnoşu, mini mini minnoşu. Judy'si de Judy'si, annesinin minnoşu. Güzel kızı tombişi, tombiş tombiş bebesi. Annesinin minnoşu, mini mini minnoşu. Annesinin Judy'si, Judy Judy Judy'si, Judy'lerin boncuğu. O çok tatlı bir tombiş, tombişim de tombişim, tombişim de tombişim.